Arkadaşlar merhaba, bugün C R L için yirmi galibiyet mücadelesini bitireceğiz. Şu anda on yedi galibiyetteyim. Ee, kullanacağım deste hemen şöyle göstereyim. Kraliyet Devi ve Dev İskelet destesi. Saat de sabahın yedisi, e, çok güzel bir zamandayız. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. İsminden dolayı ne oynadığını tam olarak tahmin edemiyorum. Bakalım öğreniriz. Şöyle bir balıkçı atalım. Havan destesi olabilir belki. Şöyle bir tomruk atalım. Bu arada yirmi galibiyet mücadelesinden sonra, e, eğer tamamlayabilirseniz, e, bir üst tur için sanırım mesaj kutunuza bir link gelmesi lazım. E, sürekli öyle yapıyorlardı. Bana gelmeyecek çünkü, e, altın biletim olduğu için bu sefer katılımları yasakladılar altın biletli oyunculara. E, umarım bu turnuvanın devamında birkaç tane daha Türk oyuncu hak kazanırsa, e, en azından birden fazla kişi temsil etmiş oluruz. E, şimdi maçımıza odaklanalım. Sanırım evet, Mega Şövalyeli Bait deste. Birazcık sıkıntılı bir deste. Çünkü tek hava kartım var ve cehennem ejderine doğrudan bir müdahale edebilecek kartım yok. E, avcıyı üstüne atarsam belki iş yapabilir. Tamam, şu an şöyle bırakacağım. Dev İskelet ölmezse güzel olur. Tamam, ölmedi. O madenciyi evet, cidden güzel bıraktı. Demek ki uzun zamandır bu desteği kullanıyorsa böyle bir hamle yapması normal. E, şu an hasarda gerideyiz ama çok da sorun değil. Toparlayabileceğimi düşünüyorum. E, balıkçımı güzel kullanabilirsem bu eşleşmede, çünkü, e, Mega Şövalye'yi bıraktığında oyalamak için çok fazla kartımı kullanmalıyım. Özellikle hayalet ve balıkçı. Şimdi şöyle arkadan bir atağa kalksak nasıl olur? Ama olmaz. Tamam, avcı çevirmem lazım. Şu an bir tık kötü oldu çünkü üstlerine Mega Şövalye gönderecek. Cehennem ejderinin arkadan attığına göre bir şey yapamayacağız. Belki Mega'yı bıraktığında balıkçımız çekebilir. Tamam, güzel. Hemen bir elektro. Ruh. Oradan bombasıyla patlayacak. Hemen bir avcı daha. İşte destemin birazcık ağır olduğunu bildiği için böyle darlamaya devam edecek. Şu an bir atak yapabilirim aslında. Hemen bir de ruh. Zıplarsa sıkıntıya girecek rakip. Çok güzel.
Tamam, şu an bombasından da hasar alacakları için biraz rahatım. O ejderin pek bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum ama şöyle bir avcı bırakalım. Cehennem ejderi de olmadığı için hemen bir kraliyet devi. Evet, burada yakalayabilirim bence. Hayalet de vurdu, çok güzel. Şu an kraliyet devinin biraz vurması lazım. Bir tane daha. Çok güzel. Evet, şu an tomruk ve alev topuna bitti. Ama tabii ki atabilirsek. Şöyle bir tomruk. Güzel. Oraya bir alev topu. Tamam, sakin, panik yok. Savundum. Atak yapmaya devam edebilir. Evet, şöyle bir savunalım. Tamam, artık durulman lazım. Kaybettiğini fark ettin. Güzel, iyi oyundu. Bence burada bize maçı kazandıran kart kesinlikle avcıydı. Ee, güzel kullandık ve kazandık. Sanırım bir tane sandık ödülümüz olması lazım. Evet. Sandığın adını tam hatırlamıyorum ama zaten bütün kartlarımız max olduğu için ne geldiğinin pek bir önemi yok. Şöyle hızlı hızlı devam edelim. Buradan bakalım, belki sevdiğim bir kart. Tamam, balıkçıyı alalım. Evet, buradan eğer gelirse kraliçeyi alacağım. Bakalım. Gelmedi. Tamam. Güçlü madenciyi alalım. Hemen devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Kevin. E, genelde kupada karşılaştığım bir oyuncu diye hatırlıyorum ama bakalım burada ne kullanıyormuş. Şöyle hayaleti bıraktım çünkü beklemek istemiyorum. Videoyu çok da uzatmasın ki yükleyebileyim. Kanka çok bekledin sanki ama. Tamam, ben başladım. Hadi onu da ben yaptım. Evet, onda da dev iskelet varmış. E, bu arada hazır aklımdayken yeni hesabımda e, yirmi galibiyet turnuvası duruyor. Tabii ki bunu bitirebilirsek e, bir sonraki denemeyi onda yapmayı düşünüyorum. E, farklı desteler deneyebilirim. Eğer görmek istediğiniz deste varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu sefer son beş maçı paylaşabilirim sanırım. Tabii biraz dinlendikten sonra hemen e, tekrar bu mücadeleye girmek istemiyorum. Ben tekrardan arkadan başladım çünkü tam olarak ne oynadığını anlamadım.
Dev iskelet ve mezar taşı sanırım köstebek destesi. Evet, zor bir deste çünkü iki tane bina kartı var. Hem köstebek hem de mezar taşı. Yan kartları da sayarsak işimiz bayağı bir zor. Ama bakalım, elimizden geleni yapacağız. Şöyle balıkçıyla hem onu hem de elektroyu çekebilirsek derken dev iskelet geldi. Tamam, oradan tomruğa da gerek yok. Onun bombası bile yeterli olur. Tabi elektroyu görseydi. Çok güzel, riskli bir hamleydi ama tutturduk. Şu an hasar almadan devam edeceğiz. Gönder mezar taşını. Harikasın hayalet. Biraz vurursak çok iyi olur. Ama kasırga. Evet, kolay savundu. Şöyle tekrar arkadan bıraktım. Çoğu zaman dev iskeleti arkadan göndermek birazcık yanlış bir hamle olabilir ama e, rakibin destesine göre bakarsanız en uygun hamleyi yapabilirsiniz. E, şu an kraliyet devini yollasam bence kolay savunur. O yüzden bekleyeceğim. O terse doğru giderse çok güzel. Evet, şu an büyülü okçuya ne yapacağız? İkinci bir tomruk çevirebilir miyim acaba? Şöyle bir deneyeyim önce. Evet, gelmedi. Hemen şöyle bir avcı. Ona vurursan, evet vurdun, çok iyisin. Kedi de başucumda bekliyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Dev iskelet, dev iskelet. Senin ölmen lazımdı orada. Nasıl kuleye gelebildin? Evet, buradan sonrası daha da zorlaşacak. Ya aslında balıkçı atabilirdim ama öleceğini düşündüm bir an. Çok yanlış düşünmüşüz demek ki. Tamam, bir iki tane vursan vurmadın. Şöyle bir dev iskelet. Oraya hayalet atmam lazım. Çok hasar aldık ama yine de döndürebiliriz bence. E, şöyle arkadan bir kraliyet devi bırakacağım. O kraliyet devi giderken büyülü okçu deneyebilir. Bu yüzden şöyle onu çekip hemen bir avcı atmam lazım. Evet. Çok güzel. Sanki o kasırga biraz yanlış oldu. Bunu değerlendirmem lazım. Ama sen kulede mi patladın? Aa, yok, güzel. Şöyle bir tomruk. Evet, artık vurmalıyız bence. Kraliyet devi yap bir şeyler.
Tamam, bin iki yüz seksen altı hasarı kapattık sayılır. Rakibin büyüsü de yok, ona da dikkat edelim. Ama spamlamaya başladı. Son otuz saniye kaldı. Şöyle tutalım. Ee, büyülü okçu gelebilir. Hemen bir avcı. İki vuruş geldi tüh. Bir tane vursan yeterli aslında. Ama nerede o şans? Yani evet. Bunu çeviremedik. Aslında güzel başladık maça. Nasıl bir anda o kadar hasar aldık ben de anlamadım. Neyse, sağlık olsun. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Kendisi usta bir Pekkacı. Aslında tam olarak usta olmayabilir ama uzun zamandır Pekka kullandığını biliyorum. Şöyle bir dev iskeletle başlayalım. Evet, güzel. Bunu yapması iyi oldu. Çarpmayı da attın. Harikasın. Şu an, e, kendi kendini bitirdi aslında. E, muhtemelen sol tarafa Pekka atmayı düşünecek ama ben, e, avcıyı da atarak hemen eritmeye çalışacağım. Çok güzel. Hayalet de döndü. Hadi. Harikasınız. Şu an dev iskelet kuleye gitmeli, yoksa bütün bunlar boşa gidecek. Çok iyi. Hadi. Evet. Bütün çabasına rağmen dev iskelet kulede. Ve sanırım kuleyi aldık. Hemen sağdan da bir darlayalım. Salabileceğini düşünmüyorum ama evet, salmadı zaten. Bu rakibe sağ tarafı verirsek maçı kazanma şansımız oldukça düşer. Yani, e, savunmadan atak yapmak biraz mantıksız. Mümkün olduğu kadar sağ kuleyi vermemem lazım. Yani çabalamalı. altı yüz doksan dört güzel. Kulenin canı bitmediği sürece sorun yok. Şu an şöyle bir avcı. Panik olduğu için şu anda mesela hemen büyülü okçu deneyebilir. Tomruğum elimde. Evet, demiştim. Sağ tarafı almak için iki tane alev topu atmalı. Bu yüzden, e, olabildiğince savunmalıyım. Yani gerekirse o alevden ikisini de göndermeli. Bizden öyle kolay kolay kule alamaz. E, şu an bekliyor sanırım. Pekka atmak için bekliyordur muhtemelen. E, soldan gelebilir. Sağdan da gelebilir. Evet, sağdan geldi. Mantıklı olan buydu zaten. Neden soldan gelsin?
E, büyülü okçu deneyebilir. Bu yüzden dikkatli olmam lazım büyülü okçuya karşı. Şu an evet önden attım ama denemedi. E, ikinci bir dev iskeleti çevirdim. Güzel. Şöyle atalım. Bu arada sağ tarafı galiba savunduk. O avcıya dokunma. Şu an soldan mı geleceksin? Evet. E, bir tane vursan çok iyisin. Tamam, şöyle çekelim onu. Hemen bir de avcı. Gerçi vursa da fark etmez ama neden atak yönünü değiştirdi anlamadım. Şu an şöyle bir kraliyet devi atıp tomruk atacağım ki büyülü okçu deneyemesin. Evet, cidden denedi. Tutar mı? Yok, tutmaz. Tamam. İyi oyundu. E, güzel oynadı rakip. Pekka'ya karşı e, erkenden bir kule almak bayağı avantajlıydı. Devam edelim. Güzel. Eğer kazanabilirsek sonrakimizi de bulmuş olduk. Robert F J. Bakalım ne kullanıyormuş. Yani çok da sorunlu bir deste olmazsa şunu artık bitireyim. Elektrodev görmek istemiyorum veya golem. Biraz daha böyle hızlı desteler olabilir aslında. Köstebek veya duvar yıkıcılı deste. Merak ediyorum bunu da savunabilir miyim? Ee, ona bir alev atacağım. Devamında hayalet umarım dokunur diyecektim. Dokunmaz. Şöyle bir tomruk atsak nasıl olur? Tamam, güzel. Evet, bu arada sanırım rakip mezarlık ve e, güzel bir eşleşme bizim için. Hata yapmazsak kazanabilirim. Cehennem ejderi var mı onu bilmiyorum. Eğer varsa daha dikkatli oynayabilirim. Şöyle bir hayalet. Çünkü cehennem ejderi olması çok sıkıntı olur derken cidden varmış. Yine dediğim gibi o cehennem ejderi dev iskelete odaklanmışken hemen üstüne bir avcı atarak iki vuruşta onu alabilirim. Şöyle hemen gösteriyorum. Bir tane daha. Harikasın, tamam. Ona hemen bir alev atalım. Aslında hızlıca atmama gerek yoktu. Yavaşça da atabilirdim. Neyse tamam, sorun değil. E, şimdi son bir dakikaya girmeye yirmi saniye kaldı ve e, neredeyse hasar almadık. Çünkü bir atak da yemedik gerçi. Şöyle bir ruh atalım. Sanırım D mezarlık olabilir. Başka türlü böyle bir deste var mıydı tam olarak hatırlamıyorum. Evet, yine gönderdi kartopunu. Ben de arkadan kartı gönderdim çünkü e, cehennem ejderi atabilir. Bu yüzden öne gelmesini bekleyecektim. O da arkadan attı.
Şöyle bir alev topu. Umarım ok atmazsın. Tamam, çok güzel. Şu an bence yakalamış olmamız lazım. Evet, kuleye vurabiliriz şu anda. Yani avcı o kadar güçlü olmuş ki baksanıza, kralı bile tek başına indirdi. Hemen şöyle terse doğru çekelim onu. Avcı görürse çok iyi olur. Tutmaya çalışıyorum. Tomruk gerekecek gibi sanki ama atmayacağım. Tamam, savunduk. Şu an iyi gidiyoruz. E, o avcı son canıyla orada yaşamaya devam ederken şöyle bir kraliyet devi atalım. Hadi bakalım. E, ona bir alev. Oku da gönderdi. Çok güzel. Aldık mı? beş yüz seksen iki, iki yüz yetmiş beş. Evet, sanırım ne alev topuna düşüyor ne tomruğa. Hemen bir savunalım. Evet, bu atağı da savunduğuma göre sanırım yavaştan, e, mücadeleyi tamamladık. O dev bir tane vuracak muhtemelen. Aa, vurmadı, güzel. Evet, rakip de iyi oyuncu dediğine göre kraliyet devi atarak bu maçı bitirelim. Yani sanırım artık yeni kartımı avcı ile değiştireceğim. Çünkü, e, o kadar çalıştı ki bu maçlarda. Neredeyse sayesinde kazandık. Evet, turnuvayı da fullledik. E, yani oynarken çok uykum vardı. Umarım maç esnasında yanlış bir şey söylememişimdir. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.